Gönlüm perişan, kalbim kırık. Do do, senin yüzünden oldum. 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 Hmm. Ana be, kırığa bir kafiye uydursana.
Hı. Tırık.
Tırık ne?
Ay ne bileyim oğlum, uydurdum işte. Ay.
Tırık olmaz.
İyi çıkık.
Yok.
Mıkık. Hı.
Of, olmuyor. Sen bu işten anlamıyorsun ana. Gönlüm perişan, kalbim kırık. Senin yüzünden oldum. Ha, hıçkırık. Heh. Saçların sırma, gözlerin ela. Boyun, boyun, boyun. Boyun ana.
Hmm. Hı. Sırık.
<laughs> Kafiye de uydu da pek olmadı galiba. Aman olsa da uydu, olmasa da. <laughs> Hasrette bırakma beni. Ne olur güzel şıllık. Aha! Aman oldu galiba. Dur ana, iyi dinle, hiç kıpraşma. Kendini bana ver. Beste ve güfte, değerli sanatçı Şaban Latif Ses.
Uzatma. Aa, yeter, yetti, bitti. Ay, tamam artık. Akşama kadar tıngır tıngır başımda. Aa, deli mi çıkartacaksın beni?